Anne bak şunun guvercin avlamasına bak şimdi bak bak. Güvercine dalacak anne. Aha bak şurada şuradaki aletleri kesiyor şimdi bak. Kaplan gibi yaklaşıyor. Lan nasıl avcısın sen be? Hadi babacığım saldır. Yakala bir tane. Akşam yiyelim. Hadi babacığım. Hadi babacığım. Yürü be. Vallahi var ya senin eline kalsak açlıktan ölürüz anasını. Allah'tan market var, tavuk falan satıyorlar. Allah senin gibi avcı. Bak şuna omuzları düşüre düşüre nasıl gidiyor. Şerefsiz it. İtsin lan sen it. Ağzına sıçtım iti.